Serkan Beyciğim, inanılmaz zayıfladınız. Çok <laughs> Nasıl sayesinde?
Sayesinde. Çünkü onun yanında nefes alıp verirken çok homurdanıyormuşum. O da senaryo yazarken bana diyordu ki oğlum birazcık nefesini düzgün al.
Hı hı.
Abi ne yapayım göbeğim var diyordum. Gitti yukarı çay koydu geldi.
Ne zaman oluyor bu?
2 sene oldu. Çiko dedi. Efendim abi dedim. Çiko der bana o. Seni dedi ameliyat ettirim. Ne ameliyatı abi dedim. Sen bana bırak dedi. Sonra bir kalktım abi sabah hastanedeyiz.
Tüp mide ameliyatı.
Tüp mü, dalak her şeyi <laughs> aldırdık herhalde. 135 kiloydu. Şu almış halim 78 kiloyum şu anda.
O nasıl peki? 2 yıldır koruyor musunuz bu kiloyu?
Korumaya çalışıyorum.
Aralarda kilo alıp verdiniz herhalde.
Stresten.
<laughs>
Stresten. Kolpaçino setinde aldım.
Hı hı.
Çünkü sürekli bu ekip olunca sürekli bir yemek yiyoruz.
Kebaplar vesaire, lahmacun.
İbrahim abi var bir kere yani. Oradan kebap oradan geliyor. Polat Bey her gün tatlı getiriyor. Şafak abi zaten saymıyorum onu.
Hı hı.
Gurme gibi. Sürekli yemek yiyorduk. Ondan dolayı bir 5-6 kilo almışımdır.
Şu an kiloyu korumak için özel bir şey yapıyor musunuz?
Fitness canım. <laughs> Yok yok. Öyle bir şey yok. Yürüyüş yapıyorum. Sahilde yürüyorum böyle.
Hı hı.
Başka bir şey yapmıyorum.
Öyle tempolu yürüyüş yani düzenli mi yoksa arada canınız...
Yok be, tempolu değil. Ben ellerimi cebime atıyorum. Sağa sola bakarak yürüyorum. Öyle fazla şey yapmıyorum. Tempo falan benlik değil.
Bu filmin sahneleri çok özel, çok esprili ve hemen hemen hiç boş yok. Ben dün izledim, çok beğendim gerçekten.
Ben izlemedim.
Elinize çok güzel, elinize emeğinize sağlık.
Güzel mi?
Birkaç küfür beni rahatsız etti kadın olarak ama onun dışında gerçekten senaryo çok güzel akıyor, çok hoş.
Anladım.
Elinize sağlık. Özellikle o köpek havlama sahnesinde <laughs> inanılmaz.
Böyle.
Nasıl? <laughs>
Yürürken de çıkartıyorum bu sesi.
Köpeğiniz var mı böyle çok birebir? Ya oyunculuk yeteneği ama yani.
Köpeğim var tabii. Var. Köpeğim var.
Hı hı.
Köpekleri çok severim. Hayvanları daha doğrusu çok severim. Çok da beslediğim oluyor. Öyle.
Bu filmin dördünde de varsınız değil mi?
Evet.
Hiç olmadığınız olmadı.
Şafak abiyle benim ustamdır.
Kaçıncı filminiz?
Saymadım da 98'den beri Şafak abiyle beraberim.
Arada küsüp barışıyor musunuz?
Karı koca da küsüp barışıyor. Yani küslük barış olmasa zaten bu yürümez.
Hı hı.
Hep iyi olmaz. Arada bir kötü olacağız, ustayı kızdıracağız ki.
En çok neye kızıyor Şafak Sezer?
Çayı diye içenlere çok kızıyor.
Ha, biraz önce de söylediniz, ses çıkartıyorsunuz.
Evet. Ses çıkartanlara acayip kızar. Bir şey konuşurken lafına girmesine çok kızar. Ama pamuk gibi de bir kalbi vardır yani. Şafak abi şöyledir. Bir dakika. Kızgınlığı bir dakika. İkinci dakika şeye dönüyor yani o pamuk kalbine.
En uzun küslük süreniz ne kadar?
Yani bir ay olmamıştır yani.
Hı hı.
Ben şey yapıyorum onu sürekli.
Siz mi alttan alıyorsunuz, o mu geliyor size?
Ha ben alacağım tabii ki canım.
<chuckles> Yaştan ve şeyden dolayı, saygıdan.
O tabii yani şimdi o kırılmaz. O çok değerlimiz bizim yani. Bizim için çok değeri farklıdır yani. Ustadır yani.
Sosyal hayatta da sık sık beraber misiniz, işten işe mi?
Tabii tabii. Sosyal hayatta da yani haftada bir görüşürüz, WhatsApp'tan konuşuruz. O bana bir şey anlatır.
Hı hı.
Senaryo ile ilgili ben ona abi derim şunu şöyle bulduk, bu iyi midir derim. Hep birlikte paylaşırız onu. İyi ki de öyle bir abim var.
Kolpaçino 4 ile ilgili gişe beklentiniz nedir?
Vallahi
1,5'da bitirdiniz değil mi en son?
herhalde 1,5'tu.
Bu. Hı hı.
İnşallah beşleri altıları görür.
Amin.
Yani inşallah.
Hı hı. Emeğinize sağlık, çok beğendim ben de. İnşallah çok güzel bir rakamla ilgili ayrıca bir haber yaparız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Saygılar.
Teşekkürler.